Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma kederdeyim, sorma söyleyemem, sorma nöbetlerdeyim, başım duman. Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş. Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş. Kor kor ateşler yanıyor içimde, aşkı beni kül ediyor. Kor kor ateşler yanıyor içimde, aşkı beni kül ediyor. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma utanırım, sorma söyleyemem, sorma nöbet, nöbet, nöbetlerdeyim, başım duman. Sanma ki üç günlük dünyada yüreği fakir, gerçek sevgiyi göremediğinden anlamaman normaldir. İşin sırrı güneşe çıplak gözle bakmak gibidir. Her bünye kaldırmaz, ya erendir ya da sevgisizdir. Çünkü bir milyarda.